İstemirim daha seni görme. Kim dedi ki seni geri dön gel. Bu sevgi salı bize kölge. Gitmelisin kabakta dön gel. İstemirim daha seni görme. Kim dedi ki seni geri dön gel. Bu sevgi salı bize kölge. Gitmelisin kabakta dön gel. Ey. Bu senin kölen değil karakolun. Geçmişimi satalırım nere para pulu. Olan olup dene denen dünen ara olup. Meni mene gayta kemene kalan oldu. Soyukluk beden yok aram aram olur. Unutma getirip aramadan olur. Yeni biri gelir güya yara saran olur. Sonra yine yalan olur, yine yine yara olur. Yerimde senin yanın yerinde yanım. Bu puzzle'da olmadın ki sen o biri yanım. Bu yüreğe ona göre köz olup yanır. Ona dolma olan artık geri yadonlarla kalır. Yadonlanım taşın adı yanında mı kalım ya? Soyadını taşım yadımda mı kalım? Bunu kalbime koydu o nize bile seni istemirim. İstemirim daha seni görme. Kim dedi ki seni geri dön gel. Bu sevgi salı bize kölge. Gitmelisin kabakta dön gel. İstemirim daha seni görme. Kim dedi ki seni geri dön gel. Bu sevgi salı bize kölge. Gitmelisin kabakta dön gel. Gayet dememene gayet bunun öte bile yay. Yoktur daha bizim için bir sevginin pay. Vurduğun o yaraların neçesini sayım, neçesini sayım. Belki de bu bile güzel sen de ki sen daha özel biri değilsen. Ne benden ben kaldı ne de sen o sen değilsen. Unut beni daha unut beni. Burada hava tutun üstümüze kara bulut gelir tet. Ölüm kalım oynudu galan olur geti. İndi silamen dedi denen ara vurum dakik. Tek kişiler değil gang gang. Bu gözünü çekim dedi bang bang. Ahı gördüğüce seni hissedirem görme istemirem. İstemirim daha seni görmek. Kim dedi ki seni geri dön gel. Bu sevgi salı bize kölge. Gitmelisin kabakta dön gel. İstemirim daha seni görme. Kim dedi ki seni geri dön gel. Bu sevgi salı bize kölge. Gitmelisin kabakta dön gel.
Yeah. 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 Yeah.